Bugün masamızdaki malzeme gerçekten de devasa. Demokrasinin dünya çapındaki durumunu mercek altına alan tam 37 farklı rapor, makale ve veri seti var önümüzde.
Evet, bayağı bir okuma yaptık.
Kesinlikle. Senin için bu bilgi okyanusundan en kritik incileri çıkarmak, neler olup bittiğini, nedenlerini ve en önemlisi bu gidişatın arkasındaki gizli dinamikleri anlaşılır kılmak için buradayız.
Hı hı.
İstersen konuya doğrudan ve sarsıcı bir veriyle başlayalım. Elimizdeki kaynaklara göre şu anda dünya nüfusunun yaklaşık üçte birini, yani %29'unu barındıran tam 60 ülkede demokrasi geriliyor.
60 ülke.
Evet, 60. Bu bir yorum değil, somut bir tespit. Şimdi asıl meseleye, yani bu rakamın arkasında yatan mekanizmalara dalalım.
Burada asıl büyüleyici olan ve belki de durumu daha tehlikeli kılan şey, bu gerilemenin artık 20. yüzyıldaki gibi tanklarla, askeri darbelerle yaşanmıyor olması.
Evet, o klasik imaj yok artık.
Yok. Kaynakların tamamı çok daha sinsi, yavaş ilerleyen ve neredeyse görünmez bir sürece işaret ediyor. Biz bu sürece kaynakların da adlandırdığı gibi içeriden yıkım stratejisi diyeceğiz.
İçeriden yıkım.
Ve bugünkü sohbetimizde bunun psikolojik, teknolojik ve ekonomik boyutlarını adım adım açacağız.
Bu içeriden yıkım tanımı çok çarpıcı çünkü demokrasiye tehdit denince çoğumuzun aklına sokaklara inen askerler, kapatılan meclisler falan gelir. Ama anladığım kadarıyla artık oyunun kuralları tamamen değişmiş.
Tamamen.
Peki bu yeni nesil otokratın alet çantasında ilk olarak ne var? Bu yıkıma nereden başlıyorlar?
Temel strateji, paradoksal bir şekilde demokratik kurumları bizzat demokrasiyi yok etmek için bir silah olarak kullanmak.
Vay canına.
Kaynaklar bu durumu en net şekilde Macaristan'daki Orbán modeli üzerinden anlatıyor. Bu, bir gecede olan bir şey değil, 15 yıla yayılan adımlardan oluşan bir süreç.
15 yıl.
Evet. Ve ilk, en kritik hamle her zaman yargıyı ele geçirmek. Çünkü yargı, iktidarın gücünü denetleyen son kale.
Bir saniye, yargıyı ele geçirmek derken darbelerdeki gibi mahkemeleri basmaktan bahsetmiyoruz herhalde. Bu sinsi süreçte bu nasıl işliyor?
İşte işin zekice ve bir o kadar da ürkütücü yanı bu. Yasaları çiğnemiyorlar, yasaları kendi lehlerine değiştiriyorlar.
Yasal kılıfına uyduruyorlar yani.
Aynen öyle. Mesela Anayasa Mahkemesi'ndeki tecrübeli yargıçları yaş sınırını düşürmek gibi yasal bir kılıfla bir gecede zorla emekli ediyorlar.
İnanılmaz.
Sonra da boşalan koltuklara tamamen kendilerine sadık, kendi ideolojilerinden gelen isimleri atıyorlar. Böylece kağıt üzerinde bağımsız görünen ama gerçekte tamamen iktidarın borazanlığını yapan bir yargı sistemi kurmuş oluyorlar.
Ve yargı düştükten sonra her şey daha kolaylaşıyor sanırım.
Çok daha kolaylaşıyor.
İkinci adım, sivil toplumu yani bağımsız sesleri susturmak.
Yani STK'lar, bağımsız medya, üniversiteler gibi kurumlar.
Kesinlikle. Çünkü bir otokratın en büyük korkusu, organize olmuş ve hesap soran bir toplumdur.
Doğru.
Bu yüzden bu kurumları ya yabancı ajan ya da terör destekçisi gibi yaftalarla itibarsızlaştırıyorlar ya da finansal denetimler ve yeni çıkarılan yasalarla hareket edemez hale getiriyorlar.
Peki bu yaygın bir taktik mi?
Hem de nasıl? Bu sadece birkaç ülkeye özgü bir durum değil. Elimizdeki bir rapor, dünya genelinde 130'dan fazla ülkede sivil toplum kuruluşlarını hedef alan bu tür kısıtlamaların yürürlükte olduğunu gösteriyor. Bu küresel bir salgın adeta.
Bu inanılmaz bir paradoks. Yani demokrasinin sana sunduğu özgürlükleri ve kurumları yine demokrasiyi ortadan kaldırmak için bir silah gibi kullanıyorsun. Bu adeta bir sistem virüsü gibi.
Çok doğru bir tanım.
Peki sistemin kalelerini bu şekilde içeriden fethettin diyelim. Ama yine de seçim kazanman gerekiyor, değil mi? İnsanları kendi demokratik haklarının tırpanlanmasının aslında iyi bir şey olduğuna nasıl ikna ediyorsun?
İşte burada kaynakların psikoloji ve sosyoloji bölümleri devreye giriyor. Formül şaşırtıcı derecede basit ve etkili bir şekilde özetlenmiş. Korku artı mağduriyet eşittir otoriter lidere koşulsuz bağlılık. Korku ve mağduriyet.
Evet. Bu liderler toplumda zaten var olan derin korkuları, ekonomik çöküş korkusu, kültürel kimliğin kaybolması korkusu, güvenlik endişeleri gibi alıp bunları devasa bir büyüteçle büyütüyorlar.
Yani sürekli bir kriz ve tehdit algısı yaratıyorlar. Aynen öyle. Ve bu korku iklimini bir mağduriyet anlatısıyla birleştiriyorlar. Belirli bir grubun, bu etnik, dini veya ekonomik bir grup olabilir, yaşadığı ya da hissettiği mağduriyet hissini alıp, bakın sistem size haksızlık etti, elitler sizi sömürdü, dış güçler sizi yok etmek istiyor diyorlar.
Ve böylece bir biz ve onlar cephesi kuruyorlar.
Kesinlikle. Bu anlatıda lider, o mağdur bizi hain onlara karşı koruyacak tek kurtarıcı olarak sahneye çıkıyor.
Ve sanırım bu söylem özellikle ekonomik olarak zorlanan, sistemin kendilerine adil davranmadığını hisseden insanlarda çok daha güçlü bir karşılık buluyor. Kaynaklar bu ekonomik eşitsizlik ve otoriterliğin yükselişi arasında net bir bağ kuruyor mu?
Hem de nasıl? Bu kaynakların en net şekilde altını çizdiği bağlantılardan biri. Bu sadece siyasi bir öfke değil.
Daha çok ekonomik bir çaresizlik yani.
Evet, bu sistem bana çalışmıyor, kurallar zenginler için işliyor, ben geride bırakıldım diyen milyonlarca insanın ekonomik çaresizliği.
Kaynaklar, gelir eşitsizliğinin arttığı her yerde bu popülist ve otoriter söylemlerin adeta verimli bir toprağa ekilmiş tohum gibi yeşerdiğini gösteriyor.
İnsanlar sisteme olan inancını yitirince de
Sistemi dinamitlemeyi vaat eden güçlü lider figürlerine sarılıyorlar.
anlıyorum. Yani önce korkuyu ve mağduriyeti kullanarak toplumu kutuplaştırıyor, sonra da kendini kurtarıcı olarak sunuyor. Bu aslında yüzyıllardır kullanılan bir taktik. Ama eminim ki elimizdeki 37 kaynak bu eski taktiğin 21. yüzyıl teknolojisiyle, özellikle yapay zeka gibi araçlarla nasıl bir canavara dönüştüğünü de anlatıyordur.
Tabii.
O denklem nasıl değişiyor?
İşte bu işin en endişe verici yeni boyutu. Münih Güvenlik Konferansı'nın raporu bu konuya özel olarak odaklanmış. Artık sadece sosyal medyadaki yalan haberlerden bahsetmiyoruz.
Daha ötesi mi var?
Çok daha ötesi. Bir siyasi rakibinizin sesini yapay zekayla taklit edip hiç söylemediği şeyleri söyleten bir ses kaydı üretebildiğinizi düşünün. Ya da bir adayın seçimden bir gün önce ortaya çıkan ve tamamen sahte olan bir deepfake videosunu.
Bunlar artık bilim kurgu değil, gerçek.
Değil. Seçimleri doğrudan manipüle etme potansiyeli olan gerçek silahlar bunlar.
Fakat bundan daha temel bir tehlike var gibi hissediyorum. Var, kesinlikle var. Ve kaynaklardan biri buna çok ağır bir isim koyuyor. Faşizm öncesi bir durum. Bu çok tüyler ürpertici bir ifade. Faşizm öncesi. Kaynak tam olarak neyi kastediyor bununla?
Dezenformasyonla propaganda bombardımanı o kadar yoğun ve her yönden geliyor ki bir noktadan sonra insanlar neyin gerçek, neyin yalan olduğunu ayırt etme yetisini kaybediyor.
Gerçeğin kendisi anlamsızlaşıyor yani.
Tam olarak bu. Herkes kendi teyitli balonu, kendi yankı odası içinde yaşamaya başlıyor. Eğer üzerinde uzlaşabileceğimiz ortak bir gerçeklik zemini kalmazsa, demokratik bir tartışma yürütmek de imkansız hale gelir.
Çünkü tartışma ortak olgular üzerinden yapılır.
Kesinlikle. Olgular ortadan kalktığında geriye sadece ham güç ve sloganlar kalır. İşte kaynak, faşizmin de böyle bir zeminde yükseldiğini hatırlatıyor.
Ve bu gerçeklikten kopuş en çok da dijital dünyada yaşayan gençleri etkiliyor olmalı.
Maalesef öyle. Elimizdeki bir kaynak, Batı ülkelerinde gençler arasında aşırı sağcı gruplara katılımda son birkaç yılda %250'lik şok edici bir artış olduğunu belirtiyor.
Bir dakika, %250 mi dedin?
Evet, %250.
Bu bir artış değil, bu bir patlama. Yani katılım 3'e katlanmaktan bile fazla. Kaynaklar bu patlamanın arkasında ne olduğunu söylüyor? Sadece sosyal medya mı?
Sosyal medya algoritmaları bu işin motoru. Genç bir kullanıcı merak edip aşırı sağcı bir videoya tıkladığı anda algoritma onu benzer içeriklerle besleyen bir yankı odasına hapsediyor.
Anladım, bir girdaba sokuyor.
Aynen. Sürekli olarak aynı mesajı farklı kanallardan duymaya başlıyor ve bir süre sonra başka bir görüşün olmadığı bir dijital evrene hapsoluyor.
Kaynaklar bu dijital izolasyonun radikalleşmeyi bu kadar korkunç oranlarda hızlandırdığını gösteriyor.
Peki, şimdiye kadar bir ülkenin içinde demokrasinin nasıl aşındırıldığının bir nevi el kitabını inceledik. Ama sen en başta bunun küresel bir ağa dönüştüğünü söylemiştin.
Evet.
Bu liderler birbirinden kopya mı çekiyor, yoksa bir tür otokratlar zirvesi düzenleyip birbirlerine taktik mi veriyorlar?
İkincisi biraz şaka gibi gelse de gerçek bundan çok da uzak değil. Artık bu birbirinden bağımsız hareket eden rejimlerin hikayesi değil. Kaynaklar bunun organize, birbirini destekleyen ve birbirinden öğrenen küresel bir ağ olduğunu çok net ortaya koyuyor.
Ve bu işbirliğini farklı araçlarla yapıyorlar sanırım.
Evet, geleneksel diplomasinin tamamen dışında yepyeni ve gölgelerde kalan araçlarla.
James Bond filmlerinden fırlamış gibi geliyor kulağa. Nedir bu araçlar?
Kaynaklar üç ana başlığı öne çıkarıyor. Birincisi,
Gözetim teknolojisi.
gözetim.
Evet, raporlara göre örneğin Çin, yüz tanıma, sosyal kredi sistemleri gibi en ileri gözetim teknolojilerini 63 farklı ülkeye ihraç etmiş durumda.
Yani bir nevi otoriterliğe giriş paketi satıyorlar dünyaya. Bu teknolojiyi alan bir rejim, kendi vatandaşları için anahtar teslim bir büyük birader sistemi kurmuş oluyor. Tam olarak bu. Bu teknoloji sadece bilinen muhalifleri izlemek için değil, potansiyel protestoları öngörmek, istenmeyen kişileri fişlemek ve genel bir toplumsal kontrol ve korku iklimi yaratmak için kullanılıyor.
Peki ikinci araç ne?
İkinci araç ise daha fiziksel, paralı askerler yani özel askeri şirketler, PMC'ler, Wagner grubu gibi yapılar.
Dinleyicilerimiz için kısaca açıklayabilir misin? Wagner tam olarak nedir? Kiralanan özel bir ordu mu?
Bundan biraz daha fazlası. Wagner gibi yapılar bir devlete resmi olarak bağlı olmayan ama genellikle o devletin çıkarları için çalışan özel ordular.
Anladım.
Kaynaklarda sadece Wagner'in 20'den fazla ülkede, özellikle Afrika'da faaliyet gösterdiği belirtiliyor. Gittikleri ülkelerdeki istikrarsız rejimleri ayakta tutuyorlar, karşılığındaysa ödemelerini para olarak değil,
Ne olarak alıyorlar peki?
o ülkenin altın, elmas veya petrol gibi doğal kaynaklarının işletme haklarıyla alıyorlar. Böylece hem hiçbir uluslararası hukuka hesap vermeyen bir askeri güç oluşturuyorlar, hem de bu faaliyetlerini küresel finans sisteminin tamamen dışına taşıyorlar.
Anladım. Yani denetimsiz askeri güç ve doğal kaynak sömürüsü. Ve sanırım o altın ve elmasları bir şekilde aklamak, yaptırımlardan kaçmak ve bu gölge operasyonları finanse etmek için de üçüncü bir araca ihtiyaçları var.
Evet.
İşte burada da devreye kripto paralar giriyor. Mükemmel bir bağlantı kurdun. Üçüncü başlık tam olarak bu. Kripto finansman. Yaptırımlardan kaçmak, iz bırakmadan para transfer etmek ve yasa dışı operasyonları fonlamak için kripto paralar biçilmiş kaftan.
Buna dair somut bir örnek var mı?
Var. Mesela Chainalysis raporu tek bir vakada Kuzey Kore ile bağlantılı hackerların uluslararası yaptırımları delmek için kripto para borsalarından 1,5 milyon dolarlık bir vurgun yaptığını belgeliyor. Bu sadece buzdağının görünen yüzü. O zaman resmi bir toparlayalım. Çin'den gözetim teknolojisi, Rus tarzı paralı askerler ve kimsenin takip edemediği kripto para akışları. Bu, uluslararası hukukun ve kuralların tamamen etrafından dolaşan, gölgelerde işleyen yepyeni küresel bir sistem. Bu durum, Uluslararası Af Örgütü'nün raporunda çok çarpıcı bir isimle anılıyor. Cezasızlık krizi.
Cezasızlık krizi.
Yani kısacası yaptığım yanıma kar kalır dönemine girildiğini söylüyorlar. Kuralların büyük ve güçlü aktörler tarafından bu kadar pervasızca hiçe sayıldığı bir ortamda küresel düzenin kendisi anlamını yitiriyor.
Ve bu soyut bir endişe değil sanırım.
Değil. World Justice Project'in verilerine göre dünya genelinde ülkelerin %57'sinde hukukun üstünlüğü ilkesi son yıllarda somut olarak zayıflamış durumda. Kurallar aşındığında geriye sadece çıplak güç kalıyor.
Toparlayacak olursak, elindeki bu 37 kaynak bize demokrasinin gerilemesinin tek boyutlu bir sorun olmadığını, adeta bir ekosistem olduğunu gösteriyor.
Evet.
Sadece sandıkta olup biten bir şey değil, yargıdan sivil topluma uzanan bir iç strateji, korku ve öfkeyi kullanan bir psikolojik yöntem, yapay zeka ve dezenformasyonu kullanan bir teknolojik alet çantası.
Ve hepsini birbirine bağlayan özel ordular, gözetim sistemleri ve kripto paralarla beslenen küresel bir ağdan bahsediyoruz.
Kesinlikle. Ve bu analizde senin için çıkarılması gereken en önemli ders şu: bu taktikler ve eğilimler artık belirli bir coğrafyaya veya başarısız devletlere özgü değil. Artık herkes için bir tehdit.
Aynen. İçeriden yıkım, dezenformasyon, yargının siyasallaşması gibi kavramlar bugün dünyanın en köklü, en eski demokrasileri dahil her yerdeki toplumlar için birer uyarı işareti.
Ve bu sadece siyasi bir tartışma değil anladığım kadarıyla.
Hiç değil. Kaynakların ısrarla altını çizdiği gibi bu her dört ülkeden birinde gerileyen kadın haklarından, kontrolü ele geçirmek isteyen liderler için bir bahaneye dönüşebilen iklim krizine kadar hayatının her alanını doğrudan etkileyen somut bir süreç.
Gerçekten de her şeyin birbirine ne kadar bağlı olduğu bütüncül bir tablo çıkıyor ortaya.
Ve bu noktada sana son bir düşünce bırakmak istiyorum. Bugün bu 37 kaynağın ışığında bir sistemin nasıl içeriden çökertilebileceğinin bir nevi yıkım el kitabını inceledik.
Evet, adım adım gördük.
Adım adım bir yapının nasıl zayıflatıldığını gördük.
Peki bu mekanizmaları bu kadar net görebilmek, aynı zamanda onları tersine çevirmenin yol haritasını da sunuyor olamaz mı?
Yani panzehirini de içinde barındırıyor diyorsun.
Olabilir mi? Yani bir demokrasiyi yıkmak için atılan her adımın bir panzehiri, bir tersi de olmalı. Onlar yargıyı zayıflatıyorsa, karşı hamle yargı bağımsızlığını savunmaktır. Onlar sivil toplumu susturuyorsa, çözüm sivil toplumu desteklemektir. Onlar dezenformasyon yayıyorsa, panzehiri gerçeği ve özgür basını savunmaktır.
Yıkım el kitabının tersini okumak gibi.
Aynen. Belki de bir demokratik toparlanma el kitabının ilk sayfaları işte bu yıkım el kitabının tam tersini yapmaktan geçiyordur. Bu düşünceyi sana bırakıyoruz.